Merhaba arkadaşlar, ben Burak Selim Şenyurt. Yeni bir görsel dersimizde daha birlikteyiz. Bu görsel dersimizde Behavioral tasarım desenlerinden bir tanesi olan Observer Pattern'ini incelemeye çalışıyor olacağız. Dilerseniz Observer Pattern'in hangi amaçlarla kullanılabileceğinden bahsederek konumuza giriş yapalım. Bir nesnenin kendi durumunda, yani state'inde olabilecek değişikliklerden haberdar edilmesi gereken başka nesneler varsa, bu anlamda bakıldığı takdirde aslında kendi durumundaki değişiklikleri bildirmek isteyen bir publisher'dan ve bu değişikliklerden haberdar olmak isteyen abonelerden, yani subscriber'lardan bahsediyoruz. Dolayısıyla aralarında relation olan, yani bir ilişki bulunan nesneler söz konusu. Burada bire çok ilişkiler genellikle söz konusu olmakta. Dolayısıyla bir nesnenin durumunda meydana gelebilecek değişikliklerden kendisine bağlı olan diğer abone nesnelerin haberdar edilmesi gerektiği durumlarda Observer tasarım kalıbını göz önüne alabiliriz. Kullanıldığı pek çok gerçek hayat senaryosu var. Örneğin Model View Control Pattern içerisinde bunun kullanıldığını görebilirsiniz. Veya dofactory.com sitesindeki örneğe baktığımız zaman bir stok hareketinde meydana gelebilecek değişikliklerin bildirilmesi yapılmıştır. Veya O'Reilly'nin C# Design Patterns kitabına baktığınız zaman blog sitelerini buna örnek olarak vermiştir. Örneğin blog sitesine yayın yapan, blog sitesine abone olanlar ve dolayısıyla blogger'ın kendi sitesi içerisindeki içerikte yapacağı değişiklik sonrası, örneğin yeni bir entry girişi sonrası abone olanlara bunun mesela bir email notification ile bildirilmesi gibi senaryolarda kullanıldığını görebilmekteyiz. UML şemamıza bakalım. Şimdi burada tabii ki abonelerin izlemesi gereken, ya izleyici ya da haberdar olmak isteyeceği bir konu olması gerekiyor. Bu UML şemamıza baktığımız zaman aslında bizim subject'imizi oluşturacak. Tabii ki çok doğal olarak diğer bir aktörümüz de observer'ımız. Observer'ımız aslında subject'in durumunda meydana gelebilecek değişiklikler sonrası abonelerin bu işi nasıl ele alacaklarını bildirir. Dolayısıyla genellikle kendi içerisinde tanımlanan bir fonksiyon göz önüne alınabilir. Örneğin update. Çok doğal olarak bu bir interface veya abstract class olarak tanımlanıyor Observer tipimiz. Dolayısıyla concrete olanlar, yani asıl observer'larımız da mevcut burada. Ve iUpdate'i ne yapıyorlar? Düzeltiyorum, update metodunu implement ediyorlar. Çok doğal olarak subject'imizin aslında kimlere bildirim yapacağını bilmesi lazım. Bu anlamda observer'dan türeyen bütün concrete observer'ları da kendisinde taşıması gerekiyor ki bu sebepten dolayı subject'ten observer'a doğru aslında tek yönlü bir association olduğunu bilmemize fayda var.
Bazı UML şemalarında bu şekilde tanımlandığını görebilirsiniz. Sadece şu şekilde yapılır. Bir aggregation ile Concrete Observer'dan direkt subject'e doğru bağlanabilir ama asıl hani UML şemasına baktığımız zaman subject'ten türeyen, dolayısıyla bu abstract sınıf olarak genellikle tasarlanıyor. Bir concrete subject'in olduğunu görüyoruz. Subject tipinin olduğunu görüyoruz. Concrete Observer'dan da buraya doğru aslında tek yönlü bir association olduğunu belirtmemiz lazım. Yani şuradaki ilişki bu şekilde tanımlanmış durumda. Buna göre subject'in içerisinde de aslında observer'ları taşıyacak şekilde bir takım değişiklikler yapılmalı. Yani ne olabilir? Örneğin bir observer'ın eklenmesi, çıkartılması, yani abone edilmesi veya unsubscribe işlemi gerçekleştirmesi ve tabii ki en önemlisi bir notify işlemi. Yani subject'in içerisindeki bir durumda bir state'te değişiklik olduğu anda bunun bu subject içerisinde tanımlı olan bütün observer'ları, dolayısıyla türeyen bütün concrete observer'lara ne yapılması? Bildirilmesi. Bildirim sonucunda da tabii ki update metodu çalışacağı için concrete observer'ımız bu değişiklik karşısında ne yapması gerektiğini handle edecektir. Tasarım deseninin özellikle C# tarafındaki uygulanış kısmında çok güzel teknikler var. Örneğin delegeleri ve eventleri kullanarak da Observer pattern'i implement ediliyor. Bu anlamda biz örneğimizde bunu ele almayacağız ama sizlerin bunu araştırmasını şiddetle tavsiye ederim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden örneğimize başlayalım.
Evet, Observer Pattern ile ilişkili olarak arkadaşlar blogumuzda yazmış olduğumuz bir yazımız var. Dilerseniz bu yazıdan da yazı olarak faydalanabilirsiniz. Hemen Visual Studio ortamımıza geçelim ve örneğimize başlayalım. Örneğimizde gene aslında dufactory.com'dakine benzer bir örnek yapıyor olacağız ama biraz daha farklı, yazımızdakinden de farklı. Yazımızda göreceğiniz üzere aslında bir abstract sınıfı subject olarak kullanıp kendisine yaptığımız türetmelerden faydalanıyoruz. Burada buna gerek olmadan da yapabileceğimizi görür olacağız. Nitekim bu konuyla ilişkili pek çok kaynakta subject'in normal bir class olarak tasarlanaraktan kullanıldığını da görebilirsiniz. Dilerseniz örneğimize başlayalım. Örneğimizde bir stock hisse bilgilerini aslında takip etmek istiyoruz. Hisselerde, örneğin bir borsadaki hisse değerlerinde meydana gelebilecek, lot değerlerinde meydana gelebilecek değişiklikleri takip etmek istiyoruz. Bu anlamda aslında konumuz, yani takip etmek istediğimiz şey hisse senedinin değerinde meydana gelebilecek değişiklikler. Kimler takip edecek? Bazı aboneler, yani subscriber'lar ki bunları da aslında yatırımcılar, yani financier'lar olarak düşünebiliriz bu senaryomuzda.
Öncelikle stoğumuz içerisinde neler olacağını bir bakalım. Örneğin bir kere ismini tutalım. Yani hisse senedinin adı nedir? Bir de aslında takip etmek istediğimiz state'in kaynağı burada stock'un lot değeri örneğin. Decimal tipte bir değişken tanımlayalım. Lot value olsun örneğin. Daha sonra bunu bir property haline getirelim. Şimdi yukarıdaki auto property'den daha farklı olarak tasarladığımızı görebilirsiniz. Neden böyle yaptığımızdan bahsedelim. Bahsedeceğim şimdi. Öncelikli olaraktan şuradaki tanımlamaları yapalım. Set bloğumuza gelelim. Set bloğumuzda şimdilik sadece lot value'yu set edeceğiz. Şimdi değişiklikler de bekliyoruz. Aslında bu stock'un lot değerinde meydana gelecek değişiklikten aboneleri haberdar edeceğiz. Bu sebepten dolayı set bloğunda bir bildirim, yani notify işlemini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Hatırlarsanız UML şemamızda subject'in kendisi kendi içerisinde taşıdığı observer'ları, abone olan observer'ları bir şekilde notify işlemini gerçekleştiriyor idi. Notification yapıyor idi. Şimdi tabii ki kime yapacak notification'ı? Abonelere yapacak. Yani önce bir observer tipimizi tanımlayacağız. Bir interface olarak tanımlayabileceğimizden bahsetmiştik bunu. Örneğin iFinancer olsun. Yani yatırımcılar olsun. Yatırımcılarda da ele almak istediğimiz şey aslında yapılan değişiklik sonucu onların uygulaması gereken bir kural belirtiyoruz. Update ve kim üzerinde meydana gelen değişiklik, işte stok üzerinde meydana gelen değişiklikleri handle etsinler. Observer'ımız hazır. Gayet basit, bakın gördüğünüz gibi. Şimdi concrete observer'ımızı tasarlayalım. Financier olarak tanımlayabiliriz. Tabii ki bu iFinancier interface'ini implemente ediyor olacak. Şu şekilde. Buna da aslında birkaç özellik ekleyelim. Örneğin Financier'ın, yatırımcının adı olsun şurada gibi. Ve update işleminde de bir takım aksiyonlar yaptıracağımızı düşünelim. Örneğin şimdilik tabii ki konsol ekranına biz yazdırıyor olacağız. Şöyle diyelim, hissesinin lot değeri pardon 1 olarak güncellendi diyelim. Buradaki placeholder'ların yerlerine koyalım. İşte stoğumuzu, yani subject'imizi buraya kadar taşıdığımız için kimin state'inde değişiklik olduğunu biliyoruz artık. Ve yine neyinin değiştiğini de bilebiliriz. Lot value'su toString'e şu şekilde currency formatta cast edelim. Şimdi tekrardan yukarıya döneceğiz. Financer'ı bu şekilde bırakabiliriz şu aşamada. Bizim için önemli olan nesne, kritik nesnelerden bir tanesi burada aslında stock, subject nesnemiz. Şimdi subject nesnemiz içerisinde bir kere şunları saklamamız gerekiyor. Observer'larımız, yani abonelerimizi tutmamız gerekiyor. Dolayısıyla bunu şöyle bir generic list koleksiyon olarak tutabiliriz. iFinancier interface'inden türeyen tipleri taşıyacak. Dolayısıyla birden fazla çeşit financier ya da observer burada söz konusu olabilir. Concrete observer olabilir.
Şuna financiers diyelim örneğin şeklinde. Stock sınıfımıza ait yapıcı metot içerisinde bunu bir initialize edelim. Financier'ımızı şu şekilde. Güzel. Şimdi şöyle bir ihtiyacımız daha var. Abonelerin abone olmaları, yani takip etmek isteyenlerin buraya eklenmeleri, bir başka deyişle subject tarafından bilinmeleri veya istedikleri zaman da buradan unsubscribe olmaları, yani abonelikten çıkmaları gerekir. Dolayısıyla bunları yerine getirecek bir takım metotlar. Söz gelimi subscribe diyebiliriz metodumuzun adına. IFinancer interface'inden türeyen bir tipi alacak ve bunu içeride tanımlamış olduğumuz koleksiyonumuza ekleyecek. Add metodu yardımıyla Financer'ı, pardon düzeltiyorum, ekleyelim. Bir de tabii ki unsubscribe işlemini gerçekleştirdiğimizi düşünelim burada. Unsubscribe işlemi olsun. Gene IFinancer interface tipinden bir değer alacağız buraya ve Financiers remove metodunu kullanaraktan koleksiyon üzerinde bunu listeden kaldıracağız. Güzel. İşimiz bitti mi? Bitmedi. Aslında şu anda biz şöyle bir duruma geldik. Subject'imiz kendisiyle ilişkili olan, yani bire çok ilişki diyebiliriz burada. Kendisiyle ilişkili olan nesne örneklerini tanıyor çalışma zamanında. Nereden tanıyor? Financiers koleksiyonunda bunlar tutulmakta şu aşamada. Dolayısıyla state'te meydana gelecek değişiklik nedir bu? Lot value'da meydana gelebilecek bir değişiklik. Yani set bloğunda yapılacak bir değişim sonrasında kendi içerisinde saklamış olduğu bütün aboneleri uyarması lazım, bilgilendirmesi lazım. O yüzden burada UML şemamızda da hatırlayacağınız gibi bir metodumuz vardı. Private olarak tanımlanmış olan Notify isimli metodumuz vardı. Notify metodunun yapacağı tek şey şu aslında: ne kadar abone varsa hepsini dolaşmak. Dolayısıyla iFinancer'ın her birini dolaşacak. Nerede? İçeride sakladığı koleksiyonda dolaşacak ve hepsinin update metodunu çağıracak. Bakın nasıl aşağıya doğru inebildik. IFinancer interface'i update metodu tanımlamaktaydı. Bu sebepten dolayı notify metodu içerisinde subject'in sahip olduğu ne kadar financer var ise hepsinin update metodunu çağırabiliriz ki bu çağırma sırasında zaten çalışma zamanındaki o andaki financer kimse onun update metodu çalışacaktır. O nesne örneğine ait update metodu çağrılacaktır. Tabi parametre olarak dizi, yani o andaki State'i değişen nesne örneğini göndermek istediğimizde this keyword'ünü kullanaraktan update metoduna bunu gönderiyoruz. Peki bu nerede gerçekleşecek? Set bloğu içerisinde aslında önemli olan kısım şu. Değerde bir değişiklik olduğu zaman tabi değerin eşit olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Yani her atamada yapılmamasını istediğimiz için daily kontrolü yapılabilir. Veyahut da doğrudan hani burada bir değer set edildiği zaman bilgilendirme yaptırması sağlayabilirsiniz. Tek yapacağım şey aslında notify metodunu şurada çağırmamız olacaktır. Bu durumda bakın, lot value'nun set bloğunda bir şey değer değiştirildiği zaman, yani set bloğu devreye girdiği zaman subject'in bütün abonelerindeki notify işlemi gerçekleştirilecek. Düzeltiyorum. Şöyle diyeyim. Notify metodu nedeniyle subject'in bütün abonelerindeki update metodu çağrılacaktır. Çalışma zamanında nasıl kullanabiliriz, hemen ona bakalım dilerseniz. Aslında olay basit. Önce bir subject'imizi oluşturmamız gerekiyor. Subject'imiz bizim için stock. Bir stock oluşturalım mesela. Azon Demir olsun. Stock'un, pardon, şu şekilde name'i örneğin, pardon, yazamadım. Azon Demir Kimya olsun. Hissenin değeri, adı yani. Lot value'su da 12.3 olsun. Şu şekilde desimal olarak. Şimdi abonelerimizi oluşturacağız. Bir financer tanımlayalım. X yatırım olsun. Yeni bir financer ismi sadece set etsek yeterli. X yatırım şirketi olabilir. Şimdi bunu bu hisse için abone edeceğiz. Yapacağımız tek şey şurada subscribe metodunu çağırmak olacak ve X yatırımı buraya abone etmek olacak. Benzer şekilde bir tane daha oluşturalım isterseniz. İşte bir financer daha. Bu sefer Z Bank olsun. Örneğin ismi Z Bank olsun. New operatörüyle bunu da oluşturalım. Z Yatırım Şirketi olsun ismi. Pardon. Z Bankası demiştik gibi. Gene bunu da ne yapacağız? Subscribe edeceğiz. Z Bank olaraktan gibi. Şimdi pardon, şu tabii name olacak. Tabii şimdi bu noktada aslında hemen şöyle yapalım. Öncelikli olaraktan stok değerini bir yazdıralım. Hisse değerini düzeltiyorum. Hissesinin güncel değeri, güncel lot değeri şeklinde belirtelim. Yani Azon Demir'in name'ini ve yine Azon Demir'in lot value'sunu yazdırıyoruz şu şekilde.
Bu işlemin arkasından Azon Demir'in lot değerinde bir değişiklik olduğunu varsayalım. Örneğin bir birim arttırıldığını varsayalım. Şimdi burada önemli olan nokta şuradaki kısım. Yani lot value özelliğinin değerini değiştirdiğimiz yer. Bu özelliğin değerini değiştirdiğimiz zaman Azon Demir'e abone olmuş bütün finansörler, yani yatırımcılar, X Yatırım ve Z Bank için bir bilgilendirme gerçekleştirecek. Hemen bir çalıştıralım bakalım. Ctrl F5'te bakın ilk değer 12,30, sonra bir birim arttırdık biz bunları. Arttırma işlemi sonrasında bütün abonelere ne gitti? İşte değerin 13,30 lira olarak güncellendi bilgisi gitti. Evet. Gördüğünüz gibi kullanışlı ve son derece kolay bir desen. Aslında UML şeması karışık gözükmesine rağmen az önce de bahsettiğimiz gibi özet olarak aslında bir nesnenin state'inde meydana gelebilecek değişiklikleri bu nesneye abone olan nesnelere bildirmek istediğimiz durumlarda kullanabileceğimiz bir pattern olarak düşünebiliriz Observer patternini. Böylece geldik bir görsel dersimizi daha sonra bir sonraki görsel dersimizde görüşünceye dek hepinize mutlu günler dilerim arkadaşlar. Hoşçakalın.